Şırnak Uludere TAŞDELEN Karakolu. Arkadaşlar. Burası tam bu köşe bin dokuz yüz doksan iki on beş Mayıs'ta basıldığında patlayan yer. Videoda patlayan yer olarak burası. Yemekhane bölümü. Ee, cephanelik değil o, patlayanlar mutfak tüpleri. altı tane mutfak tüpü patlıyor burada. Evet, şuradan bir dolaşayım ben. TAŞDELEN Karakolu. Evet, şöyle çekeyim ve yavaş yavaş yola çıkalım Andaç'a doğru. Evet. Şırnak Uludere TAŞDELEN Karakolu. Karakolumuz. bin dokuz yüz doksan ikide yirmi dokuzu burada. üç tanesi de hastanede. otuz iki şehidimiz vardı. Burası Altıntepe. En çok şehit burada verildi. Timin tamamı yok oldu burada. Teröristlerin çekim yaptığı yer karşı. Şimdi sis çöktü. Bulutlar çöktü oraya, görünmüyor. Teröristler o tepeden çekim yaptı. Şöyle göstereyim. Evet. Şırnak Uludere TAŞDELEN Karakolu. Google'a bakıp şey yapabilirsiniz. bin dokuz yüz doksan iki TAŞDELEN Karakolu baskın diye yazarsanız Google'a detaylarını orada görebilirsiniz. otuz iki şehit. Teröristler hep bu bölgedeydi o akşam. Hep bak şuralarda teröristler vardı o akşam. Buralarda hep teröristler vardı. Hep yakın mesafeden. Yüksek yerlere doçka koymuşlardı. R P G yedi ile atış yapıyorlardı. Biksilerle atış yapıyorlardı. Korkunç gece. Hep teröristler hep bak. Şuralarda teröristler, burası mezarlık. Mezarlığın içinde bile teröristler vardı o akşam. Evet. Etraf hep teröristler doluydu. O gece her yerden, her yönden ateş geliyor. Burada yüz sekiz arkadaşımız vardı. yüz sekiz asker. yüz sekizin otuz iki tanesi şehit oldu.
yirmi tane yaralı asker vardı. Yaralıların ikisi şehit oldu. yirmi dokuz burada, üçü de hastane şehit oldu. Evet. Taşdelen karakolumuz. Dediğim gibi patlayan yerde o akşam videoda görünen yer şu köşe. En uç köşe. Mutfak. Mutfak tüpleri patlıyor orada o akşam. Neyse. Bizim için güzel bir anı oldu. Kalın sağlıcakla.